Bundan biraz geçmiş zamana gidersek 92 ile 98 yılları arasında SSK'da genel müdürlük yaptığınız dönemlerde soyadınızın da daha önceden Karabulut değiştirilip tekrar Kılıçdaroğlu olduğunu da biliyorum. O dönemlerde sadece Karabulut soyadlı 24 kişinin, eşinizin soyadını taşıyan 14 kişinin, daha sonra annenizin kızlık soyadını taşıyan yaklaşık 16, parça parça böyle 74 kişiye ulaşmışlar.
Oo. <laughs> Belgelerin var mı?
Var. Hatta şöyle söyleyeyim, kendisi belgeye sevdiğini bildiğim için onları da hazır getirdim. Yayından sonra gerekirse maaş bordrolarıyla beraber bazılarını veririm.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, kadrolaşma hususunda gerçekten kadrolaşmak çok kötü bir şey. Bundan yana ben hemfikirim. Birileri için kötüyse bu sizin için de kötü değil mi? Hatta bunun dışında bir dönemler 93 yılında PKK'ya para yardımı yaparken yakalanan MI isimli bir şahsın o dönemin mahkeme kararıyla görevden alınmasına rağmen bu kişiyi sizin başkanlığınız döneminde Van ve Kars Devlet Hastanelerine başhekim olarak atamanız. Bu kişinin bu tarz şeylerden, bu ülkenin nimetlerinden faydalanması size şu an için sizin vicdanınızı rahatlatıyor mu? Şu an terör için söylüyorsunuz. O dönem neden bu kadar çalışma yapmadınız? Neden bir takım terör örgütü üyeleri Güneydoğu'daki hastanelerde atandı?